Buyurun, yenisi geliyor. Akıl ve düşünceden bağımsız olarak doğuştan gelen davranış eğilimi.
İçgüdüsel.
Yapıştırın.
İçgüdüsel.
Nedir?
İçgüdü.
İçgüdü.
Allah'ım. Ya bir soluklansak.
Ne bir nefes alın.
<laughs> Ay, panik atak.
Hı. Buradan şimdi hemen geri mi döneceksiniz Malatya'ya?
Hemen geri döneceğim 9 uçağıyla.
Koştur koştur.
<laughs> Evet, yarın bir yere yetişmem gerekiyor.
Eyvahlar. Dur bakalım, dur bakalım. Acaba zaferle mi döneceksiniz?
Daha da en önemlisi kızım bırakıp gelmiş, sabah çok ağlamış, ben annemi istiyorum diye, ona çok üzüldüm.
Kaç yaşında?
3,5, 3 yaşında, yani 3,5 yaşında.
Aman maşallah. İsmi nedir?
Farah.
Farah.
Evet.
Buradan selamlar gönderelim.
Farah Diba'dan koyulan bir isim, o aklımdaydı. Bir kızım olunca adını Farah koyacağım diye. Bir adı da Nermin.
Hı hı.
Farah neşeli demek. Neşeli, mutlu, gittiği yere neşe götüren demek. O yüzden koydum. <laughs> Evet, aynen öyle oldu.
Size de neşe getirdi galiba.
5 seneden sonra neşe getirdi.
Ama siz genel olarak zaten neşeli bir karakter yapısına sahipsiniz.
Evet, ben öyle neşeliyim. Yani en böyle şeysiz anda bile kahkaha atarım ben. Yani artık psikolojik midir nedir bilmiyorum. <laughs>
Arayıp da bulamadığımız insanlardan. Allah neşenizi daim etsin.
Ellerim titriyor. <laughs> Amin inşallah hepimizin.
Bu heyecanla da yapılır o iş. Hiç merak etmeyin. Hadi bir soru daha çözelim. Sonra gerekirse gene sohbet ederiz.
Tamam.
Yine batı kökenli bir kelime. Dil kuralları bilimi.
Dil bilgisi değil.
Batı kökenli.
Dil kuralları bilimi.
İngilizce öğrendik. İngilizce öğrenirken dil kuralları bilimine ne deniyordu?
Şey, biliyorum. Dil kuralları bilimi. Biliyorum. Bir harf alsam bileceğim.
Aldık bir harf.
Şey ya. Türk dili, İngilizce, gramer.
Neydi?
Gramer.
Durdurduk mu?
<laughs> Of.
Hadi. Derslerden, eğitimden devam edelim. Tek kelime mastarla bitiyor.
Hadi bakalım.
Saniye Hanım, halledeceksiniz siz bu işi. Herhangi bir konuyu, dersi ele alarak incelemek, öğretmek.
Öğretmek,
O dersi...
açıklamak yok.
Bugün hangi dersi yapıştırın?
İşlemek. İşlemek.
Şuna basın.
Ya şey, korkuyorum.
Buna basın.
<laughs> Basacağım.
Korkmayın, basın. Eğer ki yanlış cevap verirseniz 30 saniye süre var cevabınızı değiştirmek için.
Ya bulamazsam?
Bulursunuz yahu.
<laughs>
Yarım dakika az mı? Rica ederim. Buyurun geliyor. Çok süre harcadık da o yüzden korkuyorum.
Ya
Evet. Kahve sever misiniz?
severim.
Alafranga kahveciye ne deniyor artık?
Kahveci
Eskiden kahveci deniyordu. Şimdi o şekilli kahvecilerdeki kahvecilere,
şey mi? Ha, birden reklam olacaktı. Şey ne deniyor?
ha oralardaki, evet.
Ya bir <laughs> harf alsam.
Aldık bir harf.
Alafranga kahveci.
Hani böyle döküyor kremayı da buyurun içinde size çam ağacı. Çam ağacı mı?
Şey. Bir harf daha alayım.
Bir tane daha. Şöyle döndürüyor, kalp yapıyor buyurun. Sakalları çok güzel oluyor genellikle.
Bir harf daha alayım. Bir harf daha alayım.
Bir tane daha istediler. Durdurduk.
Durdurdum.
Çok harf aldık yalnız.
Alafranga kahveci.
Hı.
Ay ya ben bunu biliyorum kesin.
Biliyorsunuz. B var, R var.
Ve ne bar barbekü değil ya.
Ha gayret, ha gayret.
Bar mı? Yok.
Barmen değil.
Bar. Biliyorum ya çok üzüleceğim. Açılmasın lütfen. Bar. Bar değil mi?
<laughs> Bar cepte.
Kahveci.
Bar cepte.
Bar. Barmen değil.
T var. Sondan ikinci harf.
Bar. Ay ya açmayın lütfen. Keşke bir harf daha alsaydım.
Bir harf daha alsaydınız başka harf alma hakkınız kalmayacaktı.
Ya. Bar ki. Bar.
Barista.
Barista.
Duymuş muydunuz?
Duydum da bir harf daha.
Çabuk çıkmazdı karşınıza.
Gitti mi? Kaç puanım gitti?
Ne yazık ki efendim barista 3 harfini de almıştınız, 400 puanınızı, daha doğrusu kazandığımız 400 puanı kazanacağımız 400 puanı 800 puanı aldı götürdü. Artık 9000'e ulaşamayız ama 8300 gibi gayet güzel bir sonuçla bitirebilirsiniz. Bence Malatya'ya döndüğünüzde de alkışlarla karşılanırsınız. Ne dersiniz?
Ya hayırlısı.
Hayırlısı deriz.
<laughs> Tüh birinci olamadım.
Canınız sağ olsun.